Evet arkadaşlar, bugün mandaldan basit robot yapımını göstereceğim. İlk önce mandallarımızı şöyle alak. Dur. Evet, ikinci kafa. Orayı koyuyoruz. Yanına da iki mandalı birleştirin. Altta da bir mandal birleştirin. Kollar. Evet arkadaşlar. Bir de bu robotunu da geliştirebilirsiniz. Yani daha da büyütebiliyorsunuz. Büyütebilirsiniz. Mesela şunlarla birleştirerek hop şunu ekleyerek şunları. Evet arkadaşlar. Dur, bir de büyüttükçe şey mesela durun size göstereyim. Büyüttükçe şey olabiliyor. Mesela bu biraz daha büyüttük diyelim. Şunlar şöyle gidip şey yapabiliyor. Bir insan gibi şöyle. Evet arkadaşlar, bugün ön şey yapımızı robot, basit mandallı robot yapımızın sonuna geldik. Beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.